Bundan birkaç hafta önce takımla rank maçındayız. İşte sona ben kaldım. E, sonda da bir tane adam kaldı. Hani böyle adamla öyle bir çatışıyoruz ki telefonum kasıyor bir yandan, mesaj geliyor bir yandan. Oyunculuğum desen zaten yani çok kötü durumda değil, idare eder. Telefonum kastığı için fazla hızlı hareket edemiyorum. Telefonum izin vermiyor. Yani adamla çatıştık ve ben öldüm, kaybettik. Arkadaşlarım dedi Emre seni takımdan atıyoruz. Hani ne bileyim işte oyunculuğumuz bu kadar. Yani yüzümüze vurmasanız böyle daha güzel olur. Ondan sonra dedim ki ulan daha fazla oynayacağım. Kendimi daha çok geliştireceğim. Yeni bir cihaz aldım uzun süre sonra. Ondan sonra oyunculuğumu daha da çok geliştirdim. Tekrardan takıma istek attım. Yine reddettiler.
Aynen. Aa kar doksan sekiz var baba. Ağzına sıçayım. Vay babayın ağzına. Dur dur dur. Lan tam da istediğim oldu. Vay babayın ağzına. <clears throat> Tamam.
Bana pranga çekiştirip durdun kukla gibi sola sağda. Çıktım artık yoldan, geçmiyor travmam. Aynı günü yaşıyorum, hep aynı drama. Düştüğüm her anda vurdun bana pranga. Çekiştirip durdun kukla gibi sola sağda. Çıktım artık yoldan, geçmiyor travmam. Aynı günü yaşıyorum, hep aynı drama.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up.
This is Sparta!
And the stars was coming for you. I'd give my life for you.
Geçen almadı.
And you are, you are the reason why I'm
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar.
Lucy.
Каждый раз я вспоминаю детство.
Мест.
Bana para ver, bana para.
Ooh, this shit be hitting different.
Aslında yanlış insanlar için uykusuz kalmışız. Güneşi söndürün baba, öldü umutlar.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Benim artık dayanacak sabrım kalmadı. Azdan az çoktan çok gider.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Ee, ee.
Я неубиваемый.
On my back and my feet so. On my back and my feet so. On my back and my feet so.